Selamun aleyküm ananı. Tamam, teslim oluyorum. Ama bir şartım var. Eğer beni öldürürseniz cenazemde Tarkan'ın Cuppa şarkısını çalar mısınız acaba? Ha bu arada kanka dükkanın açık kalmış ama pek bir mal varlığın yok. <laughs> Ananı avradım. Lan o iki dakika konuşmaya gelmiyor be. İki dakika konuşmaya gelmiyor. Tamam ulan. Mahmut Tuncer Şov'a hoş geldiniz. La, le, lo, si, do. Bu da sana girsin. Oç. <laughs> Yemin ediyorum koydum çocuğu. <laughs> Ananı. Ben bu sahneyi dün akşam Brazzers'ta izlemiştim. Kola bak amına koyayım, kerane tatlısına döndü. Ağzına sıçtım oğlum senin. Okuduğun mektebin amına koyayım.
Deadpool adamı öldürme bak, büyük günahtır ha.
Kim konuşuyor amına koyayım ya? He?
Ben konuşurum tabii ki de, Allah'ın belası.
Ne istiyorsun lan gene?
Adamı öldürme diyorum gerizekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebaniler götünde kan alacak ha. Oğlum insan öldürülür mü amına koyayım, kafayı mı yedin lan?
Oğlum sen nereden çıktın lan?
E benim am, am, neyse onu karıştırma şimdi bak. Bırak bu adamı öldürme, gel benimle X-Men ol. X-Men iyidir. Kaçak sigara satarız lo.
He, kaçak sigara mantıklı aslında. Bayağı para var diyorlar.
Vallahi bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigaraya zam geldi mi var ya deme keyfimize. Bu, bu, ula hayvan.
Sabahtan beri kafamı siktin lan bidi bidi. Ne var amına koyayım, öldürdüm al. Niye Hatipoğlu musun lan sen, sabahtan beri vaaz veriyorsun bana burada sikik. Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten. Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım? Besleyemiydim amına koyayım.
Sen gördüğüm en büyük oçsun.
<laughs> Tamam tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük İbo falan mı?